PlayStation'ın yeni el konsolundan dedikodular. Kod adı Project Canis olan yeni PlayStation el konsolunun PlayStation 6'nın ekosisteminin içinde olması planlanıyormuş. Moore's Law is Dead'in aldığı duyumlara göre bu konsolun PlayStation 6 ile birlikte 2027 sonları 2028 başları gibi çıkması bekleniyor. Bu el konsolunun PlayStation 4 ve 5 oyunlarını çalıştırması bekleniyor. PlayStation 5'e oranla ise %50 daha zayıf olacakmış. Bundan dolayı ise Ray Tracing özellikleri ön plana çıkartılacak. Kısaca PlayStation 5 kadar güçlü olmayacak ancak bunun bir el konsolu olacağını da düşünürsek o kadar da güçlü olmasına gerek yok. Sonuçta 4K oyunlar oynatılmayacak bu konsolda. Beklenen bazı özelliklerse dokunmatik ekran, haptik titreşimler, USB-C portundan HDMI'ye bağlama, microSD Express kullanımı. Konsolun rog Ally X ile aşağı yukarı aynı güçte, Switch 2'dense daha güçlü olacağı tahmin ediliyor. Ancak günün sonunda güçten ziyade o konsola gelecek oyunlar kaderini belirleyecek, değil mi? Tabii ki bu dedikoduların doğru olup olmadığını zaman gösterecek.